17 Mart 2020 Salı sabahından hepinize günaydın. Hatice Gürs ben. Bu sabah sizlerle yazar Sayın Umut Güner'in satırlarını paylaşmak istiyorum. Kelimelerimde kuraklık varken ve benim tek kelime etmeye mecalim yokken bir yudum olduğun için. Kötü rüyalardan uyandığım zaman hayatın tüm güzelliğiyle gözlerime bakarkenki pırıltın için. Hayatın siyahlığı karşısında ellerinle söylediğin renkli şarkılar için. Acımasızlık karşısında ezbersiz ve benzersiz şiirleri merhametinle yazdığın için. Üşüdüğüm zaman kalbinin sıcaklığıyla kalbimi örtündüğün için. Kimseyi kırmadan, hiçbir çiçeği incitmeden, bütün güzel kelimelerle topladığın iyiliğin için. Tüm dağınıklığımı saçların gibi topladığın ve ilk yaz kokan sarılmaların için. Herkes ve her şey bir telaş içinde koştururken benimle yan yana barınan kahkahaların için, gök karardığında ya da yağmur başladığında gözlerimdeki gök kuşağını beklediğin için, tüm yalnızlık hikayelerinde ben hep yanındayım diye fısıldayan arkadaşlığın için, sana hiç bahar getirmeden ellerin benim çiçeğim diye hissettirdiğin için Herkes birbirinden birer parça çalarken, benimle bölüştüğün ve bölüştükçe büyüyen sevgin için. Üşüyen ellerime, sıcacık nefesinle göğsümde açtırdığın gül için. Teşekkür ederim. <laughs> Yazarımızın adı gibi, umuda en çok ihtiyacımız olan günlerde, sevgi dolu günler diliyorum. Bugün de gün aydınlandı ve yaşam devam ediyor sevgilerimle.